Arkadaşlar, Saly firmasının yaptığı on beş metreküp campervanı göstermek istiyorum size. Direkt farklılıklarına değineceğim. Çok zamanınızı almayayım. Öncelikle çok güzel bir giriş karşılıyor bizi. iki artı üç artı bir oturma düzeni var. Bu araçta boyuna yatak kullanılmış. Yani enine yatak değil. Buradan sonra yatak başlıyor. yüz kırka iki metre. Yan taraflar ise gardırop olarak değerlendirilmiş. Normalde enine yatak oluyor biliyorsunuz. Bu araçta boyuna yatak var. Uzun boylular rahatlıkla yatabilir. Peki bu durumda banyo nasıl bir şekil alıyor? Arkadaşlar banyo şöyle. Bu küçük bir eğim olduğu tarafa tuvalet yerleştirilmiş. Burada da elinizi yıkayabileceğiniz, duş alabileceğiniz geniş bir alan kalıyor. Yani herhangi bir sıkıntı, darlanma yok. Çok rahat ve kullanışlı geldi bana. Herkes şunu merak ediyor. Yani boyuna yatak olursa ne olur? İşte arkadaşlar boyuna yatak olursa böyle olur. Benim gördüğüm nacizane bir eksik. Şurada küçük bir basamak olabilirdi. Hani daha rahat girip çıkabilmek için. Ee, yatak ben genelde cam seviyesine getirmeyi tercih ediyorum. Onun haricinde isterseniz bura biraz daha aşağı gidip yani gardırobu biraz küçültüp yatağı biraz daha genişletmeniz de mümkün. Araç on beş metreküp P S A grubu. Bu arada bu araç sıfır, e, bin beş yüz T L otomatik vites, sıfır bir araç, klimalı. Fiat Ducato bu şekilde. Satış fiyatı bin beş yüz T L. K D V, Ö T V her şey dahil. E, de, detaylarını öğrenmek istiyorsanız burada standart donanım, bu video, burayı durdurup okuyabilirsiniz. Burada yapım fiyatları K D V hariç üç yüz bin, üç yüz otuz bin, üç yüz elli bin. Bu da deluxe paket. Herhangi bir şey ekletmek isterseniz de burada arkadaşlar ekipmanların fiyatları var. Hoşça kalın.